Selamlar dostlarım, selamlar canlarım. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz üzere değişik bir süreçten geçiyoruz. Platform kapatıldı. Nimo TV yayın açtığımız platformumuz kapatıldı. Çoğunuzun zaten haberi vardır bundan. Bu süreçte ben de nasıl devam etmem gerektiğini düşündüm açıkçası. Nasıl bir yol izleyebilirim, nereden devam etmem gerekiyor gibi düşünceler içerisindeydim. Ve bunun doğrultusunda arkadaşlar YouTube'dan devam etme gibi bir karar aldım. PUBG Mobile videoları gelmeye başlayacak. Canlı yayınları YouTube'dan açmaya devam edeceğim. Güzel bir platformdan teklif gelene kadar. Zaten şu an gelen teklifler var ama içime sinen bir teklif yok açıkçası. Bundan dolayı YouTube'dan devam etmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi canlı yayınlarımız burada olacak. Videolar gelecek. PUBG Mobile videoları gelecek. Ama bunun dışında arkadaşlar size sormam gereken bazı şeyler var. Bu konuda birlikte adım atmak istiyorum sizinle. Farklı oyunların videolarını da atmak istiyorum. Korku oyunları olur, Human Fall Flat olur, ne bileyim Euro Truck Simulator olur. Hani PUBG Mobile dışında videolar da atmak istiyorum. Onları bu kanala mı atalım? Tek bir kanalda bütün oyunları mı toplayalım? Yoksa yeni bir kanal açıp yeni kanalı sadece örnek veriyorum canlı yayınlar ve bu farklı oyun kategorileri için mi açalım? Yani bunun da çok büyük kararsızlığım var. Bunun da sizin düşüncenize de ihtiyacım var. Yorumlara fikrinizi yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bu bizim tekrardan YouTube'a dönüş videomuz arkadaşlar bu arada. Düzenli videolar gelecek. Günlerini, saatlerini hepsini tekrar bilgilendirmesini yapacağım. Düzenli canlı yayınları YouTube'dan olacak. Turnuvalarımız var. Onun dışında farklı normal günde IRL'ler olur, PUBG Mobile olur, yayınlar gelecek YouTube'dan. Takip etmeyi ve bu videoya sizden güzel bir like istiyorum. Atmayı unutmayın çünkü bu bizim geri dönüş videomuz. Gördüğünüz gibi logoyu falan da değiştirdim. Yeni bir kanal yaratmaya çalışıyorum. Yeni bir ben yaratmaya çalışıyorum ve çok daha işine YouTube konusunda diyeyim. Yayıncılıkta bayağı iyiydik ama YouTube konusunda işine bağlı bir amigo dönecek. Size bunun sözünü veriyorum. Dediğim gibi tekrardan bu videoya güzel bir like atıp güzel bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu arada yorumlarda dediğim gibi kanal konusunda beni aydınlatmanız lazım. Çünkü sizin fikrinize gerçekten çok ihtiyacım var. Ben işin içinden çıkamadım. Eğer bu konuda beni aydınlatırsanız gerçekten çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Çok daha güzel günlerde, daha güzel vakitler geçirmek dileğiyle hepinizi öpüyorum canlarım. Görüşürüz.